Sevgili gençler merhaba. Kırıkkale İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak hazırlamış olduğumuz Türkçe dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu cümlenin ögeleri. Cümlenin ögeleri temel ögeler ve yardımcı ögeler olmak üzere ikiye ayrılır. Temel ögeler yüklem ve özne, yardımcı ögeler nesne, dolaylı tümleç ve zarf tümleci olmak üzere üçe ayrılır. Hemen sorularımıza geçelim. Birinci sorumuzda yukarıdaki bilgilerin ışığında aşağıdakilerin hangisinde farklı bir özne kullanılmıştır? Yukarıdaki bilgilere bakalım. Özne üçe ayrılır. Gerçek özne, işi yapanın cümlede aktif bir şekilde yer aldığı özne çeşididir. 2. Gizli özne, işi yapan cümlede aktif değildir. Yüklemdeki şahıs ekinden anlaşılır. 3. Sözde özne, işten etkilenenin özne olarak kullanıldığı cümlelerdir. Yüklem L ya da N ekini alır. Şimdi hemen bakalım sorumuza. A şıkkımızda Ekin her gece yatmadan önce sütünü içer. İçer yüklem. İçen kim? Ekin. Özne. İşi yapan cümlede aktif bir şekilde yer aldığı için gerçek özne. İkinci cümlemize bakalım. Bizimle yarın akşamki tiyatroya geleceğini söyledi Yaren. Söyledi yüklem. Söyleyen kim? Yaren. Yani gerçek özne. C şıkkımıza bakalım. Satranç turnuvasına çok iyi hazırlanan Utku bu yıl şampiyon oldu. Şampiyon oldu yüklem. Şampiyon olan kim? Satranç turnuvasına çok iyi hazırlanan Utku. Özne. Dolayısıyla gerçek özne. Selde zarar gören ilçenin yolları onarıldı. Onarıldı yüklem. Onarılan ne? Selde zarar gören ilçenin yolları. Özne. Yüklemimizde L ya da N eki varsa sözde özneydi. Dolayısıyla D şıkkımız sözde öznedir. Şimdi geçtik ikinci sorumuza. Yukarıdaki bilgilere göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlayanı isim fiil eki almış, belirtili isim tamlaması olan bir belirtili nesne vardır? Hemen bakalım bilgilerimize. Belirtili isim tamlamalarında tamlayan ilgi ekini, tamlanan iyelik ekini alır. Okulun kapısı. Tamlayan okulun kapısı tamlanan. Fiilimsiler fiil soylu sözcüklere gelerek onları isimleştirir. Çalışmaktan çalışan. Belirtili nesne yükleme sorulan neyi kimi sorularına cevap verir. Kardeşim kitabını okudu. Neyi okudu? Kitabını, belirtili nesne. Evet. Tamlayanı yani ilk sözcük olacak. İsim fiil eki alacak. Yani ma, ış, mak ekini alacak ve neyi kimi sorusuna cevap verecek. Bu bilgilerin ışığında şıklarımıza bir bakalım. Bu yılki törene okul müdürümüzü de çağırdık. Çağırdık yüklem. Çağıran kim? Biz. Biz kimi çağırdık? Okul müdürümüzü. Burada isim tamlaması var ancak bu belirtisiz isim tamlaması.
Bize belirtili isim tamlamasını soruyordu. Çalışanların kıyafetini dün gece sipariş ettik. Sipariş ettik yüklem. Sipariş eden kim? Biz. Gizli özne. Biz neyi sipariş ettik? Çalışanların kıyafetini. Burada belirtili isim tamlaması var. Ancak bize tamlayanı isim fiil eki alacak diye söylüyordu. Burada an eki sıfat fiil. Dolayısıyla B şıkkımızla eledik. İnsanlık olarak okumanın kıymetini bir gün mutlaka anlayacağız. Anlayacağız yüklem. Anlayan kim? Biz. Biz neyi anlayacağız? Okumanın kıymetini. Şimdi burası da belirtili isim tamlaması ve mame isim fiil eki almış. Neyi kimi sorusuna da cevap verdiği için belirtili nesne. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır. Geçtik üçüncü sorumuza. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde nereye sorusu farklı bir ögeyi buldurmuştur? Nereye sorusuna cevap veren ileri, geri, içeri, dışarı, aşağı, yukarı gibi sözcükler zarf tamlayıcısıdır. Ancak bu sözcükler yönelme hal eki AE eklerini alırsa yer tamlayıcısı olur. Sınav bitince dışarı çıktık. Nereye çıktık? Dışarı. Zarf tamlayıcısı. Yağmurun ardından herkes dışarıya baktı. Nereye baktı? Dışarıya. Yer tamlayıcısı. Nereye sorusu farklı bir ögeyi buldurmuştur diyor. Hemen A şıkkıyla bakalım. Safiye bahçeye çıkınca bir an yukarıya baktı. Baktı yüklem. Bakan kim? Safiye. Safiye nereye baktı? Yukarıya. EA ekini alınca bu dolaylı tümleç. Yani yer tamlayıcısıydı. B şıkkımıza bakalım. Film bitince seyirciler dışarı yöneldi. Yöneldi yüklem. Nereye yöneldi? Dışarı. EA ekini almamış. Dolayısıyla bu zarf tümleci. Hayri Kamil çağırınca aşağı indi. İndi yüklem. Nereye indi? Aşağı. Zarf tümleci. Soğuktan üşüyen kedi kapı açılınca içeri girdi. Girdi yüklem. Nereye girdi? İçeri. Herhangi bir ek almamış, zarf tümleci. Dolayısıyla A şıkkımız dolaylı tümleç olduğu için cevap şıkkımız da A'dır. Geçtik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda Yeşilçam'ın güzel bir filminden bir görsel yer alıyor. Hemen bilgilerimize bakalım. Yukarıdaki bilgilere göre Çiçek Abbas aşağıdaki cümlelerden hangisini söylerse vurgu yüklemde olur. Şakir demiş ki, oğlum Abbas, atışmalarda daha etkili sözler kullanmak istiyorsan cümle vurgusu yüklemde olmalı, o da zaten hep sonda olur. Abbas, ah be Şakir, keşke doğru bilseydin. Vurgunun yüklemde olması için ya yüklem isim soylu olacak ya da yüklem cümlenin başında olacak. Bak ben sana bir örnek vereyim de gör.
Yani bizim vurgumuzun yüklemde olması için ya yüklemimiz başta olacak ya da isim soylu bir yüklem olacak. Her yıl kitap fuarına giderim Ankara'da. Giderim yüklem. Fiil soylu başta değil ve fiil soylu olduğu için A şıkkını eledik. B şıkkına bakalım. Her gün doğan güneş umudun habercisidir. Umudun habercisidir yüklem ve isim soylu yüklem. İsim soylu yüklemlerde vurgu yüklemin üzerindedir. Dolayısıyla cevabımız da B'dir. Abbas'ın bu cümleyi söylemesi gerekir. Geçtik 5. sorumuza. Yukarıdaki bilgilere göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde ara söz farklı bir ögenin açıklayıcısı durumundadır? Ara söz herhangi bir ögenin açıklayıcısı olarak cümleye giren, iki virgül veya iki kısa çizgi arasında yer alan, cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamında herhangi bir daralmaya yol açmayan sözcük ya da sözcük gruplarına ara söz denir. Ahmet sınıfın en çalışkanı bugün okula gelmedi. Ahmet özne, ara sözde öznenin açıklayıcısıymış. Şimdi farklı bir ögenin açıklayıcısı durumundadır diyor. Hemen şıklarımıza bakalım. Yolculuğa çıkarken huzuru en sevdiği kitabı yanına almıştı. Almıştı yüklem. Alan kim? O. O neyi almıştı? Huzuru. En sevdiği kitabı. Neyi sorusu belirtili nesnenin sorusuydu. Dolayısıyla ara söz belirtili nesneyi açıklamış burada. Konya'da Mevlana'yı hoşgörünün dinmeyen sesini ziyaret ettim. Ziyaret ettim yüklem. Ziyaret eden kim? Ben. Ben kimi ziyaret ettim? Mevlana'yı. Hoşgörünün dinmeyen sesini. Kimi sorusu da belirtili nesnenin sorusuydu. Dolayısıyla ara söz belirtili nesneyi açıklamış yine. Bu yılki ödül Neşet Ertaş'a, Bozkır'ın tezenesine verildi. Verildi yüklem. Verilen ne? Bu yılki ödül. Kime? Neşet Ertaş'a, Bozkır'ın tezenesine. Kime sorusu yer tamlayıcısının sorusuydu. Dolayısıyla ara söz yer tamlayıcısını açıklamış. Cevabımız da o yüzden C şıkkıdır. Şimdi arkadaşlar LGS'ye hazırlık kapsamında yayınlanmış olan örnek sorulardan çözelim. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesne yanlış gösterilmiştir? Özne cümlede yüklemin bildirdiği işi yapan, nesne ise yapılan işten etkilenen öge durumundadır. Eda akşamları kitap okur cümlesinde okuma işini yapan Eda'dır ve cümlenin öznesidir. Eda'nın okuma eyleminden etkilenense kitaptır ve cümlenin nesnesidir. Hangisinde nesne yanlış gösterilmiştir? Nesne neyi, kimi ve ne sorularına cevap verir. Öğretmen derste ögeler konusunu anlattı. Anlattı yüklem. Neyi anlattı? Ögeler konusunu. Nesne. Kardeşim evin ihtiyaçlarını almış. Almış yüklem. Neyi almış? Evin ihtiyaçlarını. Nesne.
Çocuk ağlayınca eline şeker verdiler. Verdiler yüklem. Ne verdiler? Şeker. Nesnemiz şeker sözcüğüdür. Dolayısıyla altı çizili sözcük nesne değildir. Ne zaman sorusuna cevap verdiği için zarf tümlecidir. D şıkkında da almıştı yüklem. Ne almıştı? Güzel hediyeler nesne. Cevabımız C şıkkıdır. Yer tamlayıcısı cümlede yönelme, bulunma, ayrılma bildiren ve yüklemi yer anlamıyla tamamlayan ögelerdir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yer tamlayıcısı yoktur? Yani yönelme, bulunma, ayrılma. Yönelme deyince E, A2 olacak. Bulunma deyince D, D, T, T ekleri olacak. Ayrılma deyince den, dan, ten, tan ekleri olacak. Hangisinde yer tamlayıcısı yoktur? Arkeologlar kazı çalışmalarına katılmak için Göbekli Tepe'ye gitti. Gitti yüklem. Nereye gittiler? Göbekli Tepe'ye. Dolayısıyla yer tamlayıcısı. Yazar uzun zamandır ailesiyle birlikte bahçeli bir evde yaşıyor. Yaşıyor yüklem. Nerede yaşıyor? Bahçeli bir evde. Yer tamlayıcısı. Müzeyi her gün 9.30-18 saatleri arasında gezebilirsiniz. Gezebilirsiniz yüklem. Gezen kim? Siz. Neyi? Müzeyi. Nesne. Ne zaman? Her gün 9.30-18 saatleri arasında. Ne zaman sorusu zarf tümlecinin sorusuydu. Dolayısıyla C şıkkında dolaylı tümleç yoktur. Şimdi de bakanlığımız tarafından yapılmış olan sınavlarda çıkmış cümlenin ögeleri sorularına bakalım. 2019 bursluluk sınavında şöyle bir soru çıkmış. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde sadece özne ve yüklemden oluşmuştur? A şıkkında başını iki yana sallayarak biraz bekledi. Bekledi yüklem. Bekleyen kim? O. O nasıl bekledi? Başını iki yana sallayarak. Zarf tümleci. Ne kadar bekledi? Biraz. Zarf tümleci. Yani özne ve yüklemden oluşmamış. B şıkkımıza bakalım. Güneşin gözüme girmeyeceği bir köşeye kaçtım. Kaçtım yüklem. Kaçan kim? Ben. Gizli özne. Ben nereye kaçtım? Güneşin gözüme girmeyeceği bir köşeye. Nereye sorusu yer tamlayıcısının sorusuydu. Bu da özne ve yüklemden oluşmamış. C şıkkına bakalım. İki çocuk köyün dışındaki zeytinlikler arasına daldı. Daldı yüklem. Dalan kim? İki çocuk. Özne. Nereye daldı? Köyün dışındaki zeytinlikler arasına. Burası da nereye sorusuna cevap verdiği için yer tamlayıcısıdır. Bu şıkkımız da gitti. D şıkkına bakalım. Otelin kırmızı kadifeli küçücük salonu dop doluydu. Dop doluydu yüklem. Dop dolu olan ne? Otelin kırmızı kadifeli küçücük salonu. Dolayısıyla burası özne. D şıkkımız özne ve yüklemden oluşmuş. Dolayısıyla da cevabımız D şıkkıdır. 2020 bursluluk sınavında çıkmış olan soruya bakalım.
Cümlesindeki ögelerin sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Gökyüzüne bakan biri güneşi yaklaşık 6 milyar yıl sonra çok daha farklı görecek. Görecek yüklem. Gören kim? Gökyüzüne bakan biri. Özne. Neyi görecek? Güneşi görecek. Nesne. Ne zaman görecek? Yaklaşık 6 milyar yıl sonra. Zarf tümleci. Nasıl görecek? Çok daha farklı. Zarf tümleci. Özne, nesne, zarf tümleci, zarf tümleci, yüklem. Özne, nesne, zarf tamlayıcısı, zarf tamlayıcısı, yüklem. Cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. 2020 LGS'de çıkmış olan bir soruyla tamamlayalım dersimizi. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerin hangisinde altı çizili öge cümlenin öznesidir? Özne, yüklemin bildirdiği işi yapan, yüklemin bildirdiği durumu üzerine alan ögedir. Nesne ise cümlede öznenin yaptığı eylemden etkilenen ögedir. Selim çantasını masaya bıraktı cümlesinde bırakma işini yapan Selim'dir ve cümlenin öznesidir. Selim'in bırakma işinden etkilenen ise çantadır ve cümlenin nesnesidir. Hangisinde altı çizili öge cümlenin öznesidir diyor. Özne için arkadaşlar yükleme an, en, kim ve ne sorularını sorarız. Pencerenin önündeki ağacın çiçekli dalları rengarenk bir kelebeği ağırlıyordu. Ağırlıyordu yüklem. Ağırlayan ne? Pencerenin önündeki ağacın çiçekli dalları. Yani altı çizili sözcük öznedir. Zaten cevabımız ortaya çıktı. A şıkkıdır. Diğer sorulara da bakalım. Diğer şıklara da bakalım. Sağlı sollu ırmaklar kasabadaki doğuya meyilli sokakları canlandırmıştı. Canlandırmıştı. Neyi canlandırmıştı? Kasabadaki doğuya meyilli sokakları. Burası belirtili nesneyi vermiş. İlkbahar rüzgarıyla neşelenen martılar sessizliğe bürünen sokağı çınlatıyordu. Çınlatan kim? İlkbahar rüzgarıyla neşelenen martılar. Bu kısım özne. Neyi çınlatıyordu? Sessizliğe bürünen sokağı. Altı çizili kısım belirtili nesne. Derme çatma kır bahçesini genç bir dut ağacının gölgesi koruyordu. Koruyan ne? Genç bir dut ağacının gölgesi. Bu kısım özne. Altı çizili kısım neyi koruyordu sorusuna cevap veriyor. Dolayısıyla burası yine belirtili nesne. Cevabımız A şıkkıdır. Bizleri dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Bir dahaki dersimizde buluşmak üzere.